Halk arasında baş dönmesi olarak bilinen vertigo, hareket olmamasına rağmen kişinin kendisinin veya etrafındaki nesnelerin döndüğü hissine kapılmasına sebep olur. Hastalık hakkında Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görevli nöroloji uzmanı Doktor Zeynal Tunç, vertigo hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
Doktor Zeynal Tunç, nöroloji uzmanıyım. beş yıldır Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çalışıyorum. Bugün baş dönmesi hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Bizim nöroloji polikliniklerine ve K B B polikliniklerine en sık başvuru nedenlerinden birisi baş dönmesidir. İnsanlar kendisinin veya çevresinin döndüğünü sersemlik hissi şeklinde genelde algılarlar. Baş dönmesinin nedenleri nelerdir? Onlardan kısaca bahsedelim. En sık baş dönmesinin nedeni benin pozisyonel vertigodur. Pozisyonel vertigo kısaca denilebilir. Ee, hasta genelde sabahları şiddet, e, yataktan kalkarken şiddetli bir baş dönmesi hisseder e, ve adeta duvara çarpar gibi bir his olur ve tekrar yatar e, ve bununla bize başvurur. E, bu baş dönmesi e, olan hastalarda biz muayene ederken göz hareketlerine bakarız. E, göz hareketleri neticesinde bazı manevralar e, yaparız ve bu manevralar neticesinde e, sorunun ne olduğunu tespit edip e, bir düzeltme manevrası yaparak yüzde doksan bir tedavi şansı e, sağlamış oluruz hastaya. E, bu çok önemli. Yani ilaç tedavisinden ziyade manevrayla düzelen bir hastalıktır benim pozisyonel vertigo. Peki sebebi nedir bunun? E, iç kulaklara kalsiyum karbonat e, taşlarının çökmesi nedeniyle e, beyne denge hissinin ulaşmamasıdır e, bunun sebebi. Ve bu hastalarda özellikle bol su içilmesini, ani hareketlerden kaçınılmasını e, öneriyoruz. Bazen ilaç tedavisi de vermek gerekebiliyor.